Eyüp abi, öncelikle Rabbim şifa versin.
Amin. Allah razı olsun tüm hastalarımız inşallah.
Heh. Yani açık ve net söyleyeyim, kanser hastası oldunuz, Rabbim şifa versin. Sonra şifayı da buldunuz, İnşallah tekrar etmez diyelim. Şimdi ben seni dinledim, şöyle hani kardeşlerimize de şöyle hani ibret olacak açıklamalarda bulundun.
İnşallah.
Böyle senin o teslimiyetin, ben hayran kaldım. Yani bize öyle nasihatler et ki böyle kısa, öz, seni örnek alalım yani.
İnşallah. Eee, ben ilk rahatsız olduğumu öğrendim. Zaten ailem, çocuklarım aklıma geldi. Sonra, eee, Rabbimin beni unutmadığını düşündüm. Demek ki dedim, hani, böyle bir şeyi veriyorsa mükafatını da veriyordur.
Yani Rabbim beni kanser hastası ediyorsa beni unutmamıştır diyorsun.
Beni unutmamıştır.
Elhamdülillah.
Çok şükür. Eee, derdi veren kendisi, dermanı veren kendisi. Hani, bu hastalığı verdiyse şifasını da verecektir ve bunun mükafatı da vardır diye düşündüm. Tabii inanmak en önemlisi. Tabii ki ş eee, yine doktorlarımıza da teslim olmak. Rabbim elhamdülillah inandık, namazlarımızı aksatmadık, ibadetlerimizi yerine getirdik. Rabbim tüm hastalarımıza şifa versin.
Aslında en önemlisi bu yani.
Evet, inanmak, teslim olmak.
Allah, sen, sen diyorsun ki Allah beni unutmadı, ben de Allah'ı unutmuyorum ve ibadetlerime daha çok dört elle sarıldım.
Tabii ki. Tabii ki. Zaten bu hastalık, eee, vücutun günahlarından arınması.
Evet.
Tertemiz, eee, böyle feraha çıkmak. Ölürsen zaten şehi eee, şehit hükmündesin.
Tabii.
Rabbim elhamdülillah seni unutmuyor, bunu veriyor, mükafatını da veriyor. Rabbim, eee, kaldıramayacağımızı vermiyor çok şükür.
Evet, ayet-i kerimede geçiyor.
Bugünümüze çok şükür, elhamdülillah.
Sen,
Şimdi atlattık. Tüm hastalarımıza da şifa diliyorum.
peki şimdi sen hasta olmadan önce namazını kılıyordun, duanı ediyordun, zikrini yapıyordun.
Elhamdülillah. Çok şükür.
Hasta olduktan sonra bu arttı mı? Nasıl oldu?
Eee, artmadan ziyade daha bir ehemmiyetle, hani, böyle, eee, beni unutmadı.
Rabbim beni unutmadı, ben de unutmadım deyip
Tabii benim de ona yüzüm ak çıkması için, hani, eee, böyle bir şey olmamam için, ona karşı ezik olmamam, mahcup olmamam için daha da bir ehemmiyetle sarılıyorsun.
elhamdülillah mahcup olmamak için
Ya, bu çok ayrı bir şey. Bunu, yani, yaşamak, hani, yaş çok şey, değişik bir şey yani.
Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin.
Amin inşallah.
Hastalarımız da seni örnek alsın. Böyle Rabbimize dört elle sarılsın.
Amin, amin inşallah. Amin.
Zikrini, Kur'an'ını, duasını, namazını hiç unutmasın.
Evet.
Allah razı olsun.
Amin. Sağ olun sizden de.